Selam arkadaşlar. Bugün misket köfteli patates yemeği yapıyorum. Malzemelerimi köftem için hazırladım. Bir tane soğan rendeledim. Yarım çay bardağı ince bulgur, esmer bulgur koydum. Bir yumurta. Buraya şöyle klasik su bardağı, yarım bardak un, üstünü de irmikle tamamladım. Toplamda bir bardak. Şöyle döküyorum. Baharatlarımı hazırladım. Tuz, kimyon, karabiber ve pul biber koyuyorum. Birer çay kaşığı arkadaşlar. Ve 250 gram kıymamı içine koyuyorum. Evet. Bunu güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. İyice özleştikten sonra misket köfteler haline getiriyorum. Yoğurma işlemine başlıyorum şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi güzelce hamur yoğurur gibi yoğurdum. Güzel kıvam aldı. Bütün malzemeler özleşti. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunları minik minik yuvarlayarak hazırlıyorum. Bir tepsiye azıcık un serpip bunu tepsiye alacağım. Orada minik minik yuvarlayıp sizlere tekrar göstereyim. Evet, köftelerimi birazcık büyük yaptım. Çünkü patates yemeği olacak. Çorbasında daha minik yuvarlaklar yapıyorum. Bu hazırladığım köfteleri arzu ederseniz tavada kızartabilirsiniz. Ama ben bugün kızartmadan yapmayı düşünüyorum. Yapım aşamasında sırasıyla sizlere göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, orta boy bir tane soğan doğradım. Göz kararı yağımı ekledim. Siz ölçü kullanabilirsiniz yemeğinize göre. Soğanlarım sotelendi ve salçasını koyuyorum. Tahminen 2 kaşık kadar da salça koyuyorum. Domates salçası. Şöyle güzel bol salçalı bir sotelensin. Evet. 1-2 dakika salçayla soğanı çevirdikten sonra bir tane orta boy domates doğradım, kabuğunu soyup onu ilave ediyorum. Evet.
Yeterli. Domateslerini ilave ediyorum. Bir tane domates. Kabuğu soyulmuş. 3 tane orta boy patates doğradım, hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 adet orta boy patates. Bu aşamada ben domateslerin erimesi için tuzunu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Domatesler eridikten sonra patatesini ilave edip soteliyoruz. Domatesimiz güzel eridi. O yemek pişerken de daha erimeye devam edecek. Patateslerimi koydum. Şöyle biraz kavuruyoruz, soteliyoruz. Evet. Ilık su koyuyorum arkadaşlar. Hani varsa sıcak suyunu sıcak suda koyabilirsiniz kavurduktan sonra. Benim şu an hazırda yok. Evet, ılık su koyacağım biraz kavurduktan sonra. Şöyle 1-2 dakika çeviriyorum. Arzu eden pul biber de atabilir tabii. Şu an ben köftesine baharat kullandığım için tekrar pul biber kullanmadım. Evet, yemeğimizi gördüğünüz gibi suyunu verdim. Patates de 5 dakikadır kaynıyor. Şimdi ne yapıyorum? Köftelerini içine atıyorum. Kaynarken birlikte bir 10-15 dakika içinde pişmiş olacaklar inşallah. Köfteler patatese ayrı bir lezzet verecek. Şöyle köfteleri kızartmadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an suyu güzel. Duruma göre biraz suyu az kalırsa sıcak su ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi köfteyle beraber kaynıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köfteli patates yemeğimiz pişti. Yanında cacık. Pilav çok yakışır. Ama ben çocuklar makarna istediği için makarna yapıyorum. Pirinç pilavı ya da bulgur pilavı ile çok güzel olacağını düşünüyorum. Salata ya da cacık eşliğinde. Afiyet olsun deneyenler için.